GENAR'ın anketini paylaşan Abdülkadir Selvi, C H P'nin neden oy kaybettiğini açıkladı. Gazeteci Abdülkadir Selvi, GENAR Araştırma'nın yaptığı son anket sonuçlarını köşesine taşıyarak, C H P'deki büyük oy kaybının sebebini açıkladı. Hürriyet'teki yazısında Selvi, kamuoyu araştırmalarını dikkatle takip ettiğini, bu yüzden güvenilir anket sonuçlarını paylaşmaya özen gösterdiğini belirtti. Kamuoyu araştırmacısı İhsan Aktaş'ın başkanı olduğu GENAR, kapsamlı bir Türkiye raporuyla birlikte bir de anket yayınladığını söyleyen Selvi, GENAR'ın Temmuz ayı anketinde birinci parti kim sorusuna yanıt olacak veriler yer alıyor dedi. Selvi'nin paylaştığı anket sonuçları şöyle. AK Parti yüzde otuz beş nokta iki, C H P yüzde otuz iki, DEM Parti yüzde dokuz nokta sekiz, Milliyetçi Hareket Partisi yüzde dokuz, İyi Parti yüzde üç nokta dokuz, Zafer Partisi yüzde üç nokta iki, Yeniden Refah Partisi yüzde üç nokta bir, T İ P yüzde bir nokta üç, Anahtar Parti yüzde bir nokta üç, Diğer yüzde bir nokta iki.